Türkiye'deki hayat pahalılığından kaynaklı Türkiye'de üniversiteye gittiğiniz zaman taşındığınız şehir, yaptığınız harcamalar çok yüksek derecede. Almanya'daki üniversitenin ücretsiz olması, geldiğinizde çalışma imkanlarının olması ve alım gücünün yüksek olması. Bu imkanları daha lisans okurken elde edebiliyor olmanız, daha okurken işe başlayabiliyorsunuz, kendi alanınızla ilgili çalışabiliyorsunuz ve sonrasında iş bulma garantisi. Yani kesinlikle diyebilirim ki çok kaliteli bir eğitim görüyorum. Yanında da çok büyük imkanlara sahibim. Almanya'daki üniversitelerin aldığı destek araştırma için, laboratuvarlar için çok iyi derecede ve bu sayede ben şunu görebiliyorum. Ben hem Almanya'da dünya sıralamasında iyi olan üniversitelerde okuyabilirim. Bir yandan laboratuvarda veya enstitülerde çalışabilirim. Hem deneyim kazanabilirim. Sonrasında çünkü çok daha rahat, garanti bir şekilde iş bulabilirim. Türkiye ayağına, Almanya ayağına kadar gönül rahatlığıyla bu yüzden tavsiye ederim. Tek başına uğraşmak çok zor, çok meşakkatli ve garantisi yok. Arkadaşlar her adımı, her engeli vize almaktan Almanya'daki belediye kaydına kadar rahatlıkla halledebilirler. Aklınızdaki beklentiler ve sorulara karşılık verebilecek bir şirket ve her adımda karşınıza bir problem çıktığı an sizinle iletişime geçip bunu şu şekilde çözebiliriz, bu adımları uygulayabiliriz diyebilecek bir şirket. Bu yüzden gönül rahatlığıyla öneririm.